Evet, Yozgat'ın Sarıkaya ilçesindeyiz. Tarihi Roma Hamamı'nın güzelliğini bu yaz gününde sizlerle paylaşalım istedik. Burayı ziyaret eden vatandaşlara da sorduk. Nasıl buldunuz? İnsanlar kazıların daha da artırılmasını, bakımının ya da farklı çalışmalarla tanıtımının daha detaylı yapılmasını istiyor. Bizler de bu tarihi özelliği olan, kadimden bu tarafa sıcak suyu var olan bu şifalı, güzel, o tarihi dokunun tüm dünyaya tanıtılmasını istiyoruz. Bir gazeteci olarak yıllarca çok defa haberini yaptık. Ancak bir şeylerde eksik kalıyoruz. Sanırım bu eksikliği hep birlikte olursak tamamlayabileceğiz diyoruz. Sizleri Sarıkaya'dan, tarihi Roma Hamamı'nın o gölgesinden, muhteşem yapısından saygıyla selamlıyoruz. Herhalde misafir geldiniz. Biz de Yozgat'ın yerel televizyonuyuz, gazetesiyiz.
Evet. Evet.
Sarıkayalara diyoruz ki Sarıkaya'da eksik gördüğünüz ya da olursa daha iyi olur dediğiniz bir şey var mı? Ne söyleyin?
Abi Sarıkaya'ya dışarıdan geldik. Eksiklerini hiç bilmiyoruz vallahi.
En azından gözlemlediğiniz kadarıyla ne olursa daha iyi olabilir?
Ne olursa daha iyi olabilir. Vallahi şimdi geldik, arabayı park ettik. Var mı dikkatinizi çeken bir şey?
He, siz Sarıkayalı mısınız?
Yok, değiliz.
He, geçerken mi uğradınız buraya?
Sarıkaya'dayız. Evet evet. <laughs> Yani hiçbir alakamız yok.
İlk defa mı geliyorsunuz buraya?
Evet.
Beğendiniz mi Roma Hamamı'nı?
Vallahi fotoğraflarda güzel çıkıyor. Evet, böyle küçük ama.
Dünyada başka bir yerde yok bu Roma Hamamı'ndan.
Evet, öyleymiş.
Bir tanesi İngiltere'de var, onun da yarısı yapay. Ve su dünya yaratıldığı günden bu tarafa var olan bir su.
Şimdi bir, birkaç bilgisini okuduk da e, sıcak, soğuk, ılık bölümleri varmış.
Evet.
İşte biz de e, bakıyoruz. E, şöyle Yozgatlıyım ama Sarıkaya'ya çok gelmemiştik.
Burayı biliyor muydunuz? Tesadüf mü gördünüz? Hmm.
Biliyorduk. Bugüne kısmetmiş.
Nerede yaşıyorsunuz?
Sorgun'dayız biz.
Sorgun'da.
Ha, evet.
He, o.
Nerede yaşıyorsun?
Ha şey yaşa <laughs> İstanbul'da yaşıyoruz.
Heh.
Ben burada nerede yaşıyorsunuz diye sordum.
He, anladım anladım tamam. Siz bir şeyler söyler misiniz?
Yozgatlıyız dedim ya.
Nasıl Roma Hamamı'nı nasıl buldunuz diyelim.
Çok güzel, çok beğendik. Aynen, biz de merak ediyorduk zaten. Aynen. E, manzarasını özellikle bu saatlerde e, havuza düşen yansıması çok güzeldi.
Evet.
Birkaç fotoğraf çektik. Ailecek ziyarete geldik.
Evet, daha da keşfedilmeyi bekleyen yerleri var yani. Evet.
Öyle mi? Evet, keşfedilirse biz de ge- geliriz.
Evet, inşallah. Teşekkür ederim. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ne söyleyeyim ki?
<laughs> Nasıl buldunuz Roma Hamamı'nı diyelim.
<laughs> Ya bizim orada da çok bu taşlardan, bilmiyorum, benim fazla ilgimi çekmedi.
Siz nerelisiniz?
Köyde yaşadığım için.
Nerede yaşıyorsunuz?
<laughs> Sorgun'un Muhallı köyünde yaşıyorum.
He, evet.
Ama güzel yani. Manzarası güzel.
Peki. Teşekkürler. Çok memnun oldum. Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Önce sizi tanıyalım efendim.
Tamam, dinliyorum sizi. Arda Aksoy ben.
Evet. Ee, Sarıkaya'da mı yaşıyorsunuz?
Hayır hayır, Ankara'da yaşıyorum. İlk defa geliyorum buraya.
Evet.
Göreve gelmiştik, Yozgat Şeker Fabrikası'na gelmişken bir ziyaret edelim dedik.
Nasıl buldunuz Roma Hamamı'nı?
Gayet güzel. İnşallah daha güzel olur.
Evet. En çok dikkatiniz ne çekti burada?
E, tabii suyun güzelliği dikkat çekici ama Hani biraz daha büyütülse, kazı yapılsa bence daha iyi olur.
Evet, dünyada eşi benzeri yok ama maalesef dediğiniz gibi o kazılar yapılmadığı zaman böyle saklı kalmış.
Evet, şehrin içinde olması o yönden bir dezavantaj.
Evet.
Ne yazık ki öyle.
Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizi tanıyalım.
Sağ olun, ben Abdullah. Ben zaten buranın eee Sorgun Kapaklı köyündenim.
Evet.
Burada daha önce de çalıştım elektrik işlerinde falan. İlk kez gelmiyorum zaten. Biraz daha havuzumuz temiz olsa daha güzel olurmuş yani.
Evet.
Dışarıdan gelen insanlar için bir hoş görüntü daha olurmuş.
İnsanların ilgisi nasıl sizce buraya?
Sönük.
Neden sönük?
Tanıtım yok. Ben mesela arkadaşlara bahsediyorum. Diyorum ki burada eşi benzeri yok. Dünyada iki tane var. Bir örneğinin bir tanesi Roma'da. Bir tanesi Sarıkaya'da. <laughs> Diyor mesela hadi lan diyor, diyor. <laughs> Dalga geçiyor mesela. Olur mu diyor mesela bizim Pamukkale'de de var diyor. Ya örnek gösteriyorum mesela adamlar tanıtım olarak biraz daha gerideyiz.
Tanıtılsa, kazılar daha da artılsa daha güzel olur.
Tabii tabii ya örnek işte o toz toprak hala duruyor. Yani en azından yapılar biraz daha ortaya çıkarılıp biraz daha tanıtım iyi olsa daha fazla turist çeker mesela.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.